Merhaba, bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde Kayıp Adem anlatısının 3. bölümünden bir kesit var. Anlatıcımız Murat'ın rüyalarında karşılaştığı o gizemli karakter Kayıp Adem. Onun hikayesine biraz daha yakından bakacağız şimdi. Hatırlarsanız Murat önceki rüyadan sonra Kayıp Adem'in anlattıklarından çok etkilenmişti. Hatta onunla tekrar buluşmayı gerçekten bekliyordu. Bu bölümde de Kayıp Adem tam kaldığı yerden devam ediyor hikayesine. Ama bu defa işin içine sadece zamanda kaybolma değil, aynı zamanda bilinçli bir zaman yolculuğu, hem beklenmedik bir figür ve Tartarya diye gizemli bir yapı giriyor.
Evet. Bu bölümün belki de en çarpıcı yanı yeni bir karakter. Abdullah Ziyazade Efendi. Şimdi bu karakter de Kayıp Adem gibi başka bir zamandan gelmiş ama arada çok çok önemli bir fark var. O bunu gönüllü yapmış. Yani isteyerek gelmiş. Bu durum tabii anlatıdaki zaman yolculuğu fikrini bayağı değiştiriyor. Kayıp Adem bir nevi kazazede ama Abdullah Efendi'nin durumu çok farklı. Bilinçli bir tercih. Hatta belki bir görev. Bu çok katmanlı bir hale getiriyor hikayeyi.
Kesinlikle öyle. Yani insan hemen şunu soruyor. 2026 gibi, hani bize göre gelecek sayılan bir yıldan biri, neden kendi isteğiyle kalkıp Osmanlı dönemine gitsin ki? Bu kararın arkasında ne olabilir? İşte şimdi gelin bu metnin katmanlarına biraz daha girelim. Kayıp Adem'in rüyasında öğrendiklerini birlikte anlamaya çalışalım. Önce şeye bakalım, Murat'ın rüya öncesi haline. Metin o anı çok güzel veriyor bence. Kayıp Adem'le tekrar buluşacak olmanın heyecanı sarmış Murat'ı, gece yarısına doğru kalkıp Türk kahvesi yapıyor. Yani bu sadece kahve içmek değil, anlıyor musunuz? Bir hazırlık var. O rüya anına verdiği önemi gösteriyor, neredeyse bir ritüel gibi.
Evet, planlı bir görüşme gibi adeta. Sıradan bir rüya değil onun için.
Aynen. Kahvesini içiyor, sonra uykuya dalıyor ve beklediği an geliyor. Rüyada o tanıdık sisler yine. Arasından Kayıp Adem çıkıyor, Murat'ı selamlıyor. Kısa bir konuşma geçiyor aralarında. Murat, ben sözümü daima tutarım diyor. Bu bile önemli bence. Bağlılığını gösteriyor.
Tabii, tabii. O buluşmaya ne kadar değer verdiğini gösteriyor.
Sonra metinde üzerinde güzel motifler olduğu söylenen bir Türk halısının üzerine oturuyorlar ve Kayıp Adem başlıyor anlatmaya. Abdullah Ziyazade Efendi ile yaptığı o ilginç konuşmayı.
İşte tam burada hani olaylar başlıyor. Kayıp Adem, kendisine evine alan, ona yardım eden Abdullah Efendi ile konuşurken hiç beklemediği bir şey duyuyor. Abdullah Efendi durumu hemen anlıyor ve diyor ki, Demek sen de kazayla bu zamana gelmiş olanlardan birisin. Bu cümle çok kilit. Abdullah Efendi'nin bu tür vakalara aşina olduğunu hemen anlıyoruz.
Kazayla gelenlerden biri. Demek ki başkaları da var.
Aynen öyle. Hatta daha da şaşırtıcısı son 17 yılda Kayıp Adem gibi tam 4 kazazedeyle tanıştığını söylüyor. Bu Kayıp Adem için hem bir rahatlama kaynağı olabilir, hani yalnız değilim diye, hem de durumun ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor.
4 kişi daha, vay canına. Bu Kayıp Adem için hem iyi haber hem de belki daha büyük bir gizemin işareti. Yani bu kazazedelik sandığından daha mı yaygın acaba?
Olabilir, olabilir. Ve Abdullah Efendi sadece bu bilgiyi vermekle kalmıyor, bir güvence de veriyor. Diğerlerine nasıl yardım ettiyse Kayıp Adem'e de yardım edeceğini söylüyor. Hatta zamanı gelince onları tanıştıracağını da vaat ediyor. Bu da bize şunu düşündürtüyor, Abdullah Efendi sadece geçmişe gelmiş biri değil. Belki de bu zamanda kaybolanlar için bir tür, ne denir, rehber gibi, bir koordinatör gibi.
Evet, bir sığınak gibi sanki. Ama neden? Neden böyle bir sorumluluk almış?
İşte o sorunun cevabı kendi hikayesinde.
Evet ve asıl bomba da burada patlıyor zaten. Abdullah Ziyazade Efendi, Kaybut Adem'in şaşkınlığı içinde kendisinin bu zamana 2026 yılından hem de kendi isteğiyle geldiğini söylüyor. Metin, Kaybut Adem'in olan ki şaşkınlığını, inanamazlığını çok net anlatıyor.
E tabii kim olsa şaşırır. Düşünsenize 2026'dan biri. Neden gelsin?
Aynen. Nasıl olur diyor içinden. Böyle bir gelecekten bu zorlu geçmişe neden gelinir? Merakla soruyor tabii nedenini. İşte o zaman Abdullah Efendi'nin hikayesini dinliyoruz.
Abdullah Efendi'nin hikayesi de ilginç. Bir kere bu yolculuğa hazırlıklı geldiği çok belli. 2026'da İstanbul Üniversitesi'nde çalışıyormuş. Alanı ne? Osmanlı dili, edebiyatı ve tarihi.
Oo, tam isabet yani. Tesadüf olamaz bu.
Kesinlikle uzmanlık alanı tam da geldiği dönem. Kararı almasını tetikleyen olay ise daha da mistik. Pierre Loti de beyazlara bürünmüş çok güzel bir bayanla yaptığı bir sohbetten bahsediyor. Bu gizemli kadın figürü işin içine fantastik bir boyut katıyor. Abdullah Efendi'nin kaderini değiştiren bir aracı gibi sanki.
Pierre Lotti'de beyazlı bir kadınla sohbet kulağa çok sinematografik geliyor. Kim bu kadın? Neyi temsil ediyor acaba? Sadece bir tesadüf mü? Yoksa bu zaman yolculuğu organizasyonuyla bu bağlantılı?
Metin orada detay vermiyor şimdilik ama bu karşılaşmanın Abdullah Efendi için bir dönüm noktası olduğu çok açık. Çünkü bu sohbetten sonra yaşananlar daha da nasıl desem akıl almaz. Abdullah Efendi bu gizemli kadınla beraber Tartarya diye bir yere gidiyor.
Tartarya.
Evet, orada yücelerin ve bilgelerin heyetinin karşısına çıkarılıyor Bir tür mülakat gibi. Bu mülakatı geçince de Osmanlı tarihine gözlemci olarak gönderilmesine karar veriliyor.
Dur bakalım şimdi. Tartarya, yücelerin ve bilgelerin heyeti, bir de mülakat. Bunlar bayağı ciddi terimler. Yani bu zaman yolculuğu öyle kişisel bir macera ya da kaza değil. Organize bir iş var gibi. Belki de bürokratik bir süreç hatta. Sanki işe alınır gibi.
Aynen öyle hissettiriyor. Bu Tartarya neresi, bu heyet kimlerden oluşuyor, amaçları ne? Bunlar hep soru işareti. Neden özellikle Osmanlı tarihi? Neden bir gözlemci?
Evet, neden gözlemci?
Bu kavramlar zaman yolculuğunun rastgele olmadığını gösteriyor bize. Belirli kuralları, amacı, denetimi olan bir sistem olabilir bu. Abdullah Efendi'nin mülakattan geçmesi, resmi bir gözlemci statüsü alması bunlar önemli detaylar. Belki de bu heyet zamanın akışını kontrol eden, tarihi korumaya çalışan bir yapı ya da belirli bilgiler topluyorlar. Kim bilir, gözlemci statüsü de kendi başına ilginç. Sınırları ne bu rolün? Sadece izlemek mi?
Müdahale edebilir mi mesela?
İşte orası kritik. Tarihe tanıklık eden biri ne kadar pasif kalabilir ki? Bu hem etik hem de pratik bir soru.
Evet, bu gözlemci fikri üzerinde biraz duralım. Eğer bir kural varsa, ki mülakat varsa kural da vardır muhtemelen, o kural büyük ihtimalle müdahale etme kuralıdır. Ama mümkün mü bu? Yani tarihin içinde yaşarken, insanlarla konuşurken, etkileşirken tamamen kenarda durmak.
Çok zor. Hatta Abdullah Efendi'nin kayıp Adem'e yardım etmesi bile teknik olarak bir müdahaleye sayılabilir aslında.
Doğru. Belki de bazı müdahalelere izin veriliyordur ya da gözlemci rolünün farklı seviyeleri mi var acaba?
Olabilir. Belki kazazedelere yardım etmek, hani sistemin tolere ettiği bir durum ya da Abdullah Efendi risk alıyor, kendi inisiyatifiyle yapıyor. Metin bu konuda henüz bir şey söylemiyor. Gözlemcilik görevinin detayları, kuralları belirsiz. Bu da merakı artırıyor tabii. Sadece pasif kayıt mı tutacak yoksa belirli olayları, kişileri mi izlemesi gerekiyor? O heyet ne bekliyor ondan?
Mülakattan sonra olanlar da enteresan. Beyazlı kadın Abdullah Efendi'yi Tartarya'dan alıyor, doğrudan Osmanlı dönemine İstanbul'a bırakıyor. Hem de Ayasofya civarına.
Evet, o lokasyon seçimi de manidar olabilir. Ayasofya hem Bizans hem Osmanlı için çok merkezi bir yer. Belki Abdullah Efendi'nin gözlemlemesi gereken şeyler o bölgede yoğunlaşıyor.
Ya da sadece ikonik bir başlangıç noktasıdır. Hani İstanbul'a hoş geldin der gibi.
O da olabilir tabii. O dönemin İstanbul'unun kalbi sonuçta orası. Stratejik bir başlangıç noktası.
Ve Kayıp Adem'in Murat'a anlattığı hikaye şimdilik burada kalıyor metinde. Ama bu kısacık bölüm bile ne kadar çok şey açtı, değil mi?
Abdullah Ziyazade Efendi başlı başına bir olay zaten. 2026'dan gelmiş uzman, gönüllü ve görevli bir zaman yolcusu. Bir gözlemci.
Kesinlikle. Bence bu bölümden çıkarılacak en önemli şeylerden biri, Kayıp Adem ile Abdullah Efendi arasındaki o statü farkı. Biri kazazade, istemeden gelmiş, belki travma yaşamış, amacı muhtemelen geri dönmek, diğeri ise gönüllü gözlemci. Bilinçli gelmiş, bir görevi var, belki geri dönme niyeti bile yok.
Evet, bu çok farklı iki motivasyon.
Aynen. Bu farklılıklar onların bu zamandaki deneyimlerini, hedeflerini, birbirleriyle ilişkilerini nasıl etkileyecek? Abdullah Efendi Kayıp Adem için bir umut mu olacak yoksa işleri daha da mı karıştıracak?
İşte tam bu noktada size de üzerinde biraz kafa yoracağınız bir düşünce bırakalım o zaman. Metinde Abdullah Ziyazade Efendi'nin gözlemci olmak için bir mülakatı geçtiği söyleniyor. Bir görevi var. Peki, sizce geçmişe sadece gözlemci olarak gönderilmenin kuralları ne olabilir? Özellikle şu müdahale etmeme kural varsa ne kadar katıdır sizce?
Bir insan tanık olduğu olaylara, belki haksızlıklara, trajedilere ne kadar seyirci kalabilir? Sadece bakmak ama dokunmamak, psikolojik olarak bile çok zor olsa gerek.
Kesinlikle. Ve daha da önemlisi, ya bir gözlemci bu kuralı çiğnerse, bilerek ya da bilmeyerek ne olur o zaman? O Tartarya'daki yücelerin ve bilgelerin heyeti ne yapar? Bir yaptırımı olur mu?
İşte bu sorular hem Abdullah Efendi'nin hem de belki Kayıp Adem'in gelecekte karşılaşabileceği potansiyel çatışmaların, açmazların sinyalini veriyor gibi.